Gerçekten de dökülen saç geri gelebilir mi? Böyle bir ihtimal var mı? Herkes için uygulanabilir mi?
Ya saç dökülmesi şöyle. Mesela bizim saç dökülmemiz erkek tipi saç dökülmesi. Erkek tipi saç dökülmesi sadece erkekte olmaz, kadınlarda da olabiliyor ve kadınlarda da genelde bu tarz dökülme meydana gelmez de incelme, seyrelme, açılma tarzında tepede görülebiliyor. Mesela bizlerde yanlar sağlamdır. Çünkü yanların reseptörleri farklı, yanlar dökülmüyor. Sadece tepe bölgesi dökülür. Ama bunda daha çok şeydir, genetik faktörler ön plandadır. Genetik faktörlere bağlı olarak meydana gelen dökülme. Bu tarz dökülmelerde tamam bir takım tedaviler var, yapma ilaçlarımız var, işte yutturduğumuz haplar var, bitkisel ilaçlar var vesaire. Onların hepsini kullanırsınız. Yahut da işte şeyler var, işte mezoterapiler var, PRP'ler var, kök hücre tedaviler var. Bunları uygularsınız. Buna uyguladığınız zaman işe yarar. Dökülmeyi kısmen bloke edersiniz ama bu tarz dökülmelerde kalıcı değildir bunlar. Kalıcı tedavi bu tarz dökülmelerde saç ekimidir. Yani saç ekimi ne biliyorsunuz? Yandan alıyoruz, tek tek oralara ekiyoruz mesela. Odur. Ama bunun dışında genetik saç dökülmesi dışında işte saç kıran dediğimiz ya da işte alopesi deriz. Mesela böyle yuvarlak yuvarlak para para dökülmeler vardır ya, saçta ya da sakalda dökülür, sakal kıran da derler.
Evet, evet.
Bazen onlar çok yayılır, tüm saçı, işte kaşı, kirpiği, vücut kıllarını da döker. O tarz bir sürü hastamız var. Yahut da işte genel bir seyrelme meydana gelebilir. İşte kansızlığa bağlı, vitamin eksikliğine bağlı, hormonal eksikliğe bağlı, demir eksikliği, çinko eksikliği, B12 eksikliği, guatr problemlerine bağlı meydana gelen saç dökülmeleri vesaire olabiliyor. Mesela onlarda çözüm daha kolay. Tahlil yaparsınız, saç kökünü incelersiniz, eksikliği yerine korsunuz. O zaman hastanın tedavisini düzenlersiniz.
Hı.
Hasta bilemediniz 6 ayda, bilemediniz 1 yılda iyileşir. Saçlar tekrar yerine gelir. Ama genetik tipte dökülmelerde kesinlikle bir nihai çözüm şeydir, saç ekimidir. Biz hastayı, saç dökülmesi gelen hastayı önce muayene ederiz. Teşhis koruz. Hangi tip saç dökülmesi olduğuna bakarız. Gerekirse biyopsi yaparız oradaki hücre yapısını görmek için. Gerekirse büyüteçte ya da mikroskopta kıl kökünü inceleriz. Kıl şaftında, yani kılın gövdesinde ya da kökünde herhangi bir problem var mı? Artı gerekli biyokimyasal testleri yaparız. Arkasından hangi tip dökülmeyse ona uygun tedavi veririz ve hastayı takip alırız. Böyle bir şeyimiz var. Gidişatımız var. Yahut da az önce söylediğim gibi eğer sadece ilaç, sadece yapma ilaç yetmeyecekse o zaman ya hazır bir takım kokteyller var yurt dışından gelen, bunları tepesine enjekte ederiz. Ya PRP dediğimiz kanını alırız, ayrıştırırız. Oradaki kan hücrelerini, kan hücrelerinin içerisinde büyüme faktörleri vardır. Büyüme faktörlerini enjekte ederiz. Yahut da kök hücre dediğimiz farklı özelleştirilmiş hücreler var. O özelleştirilmiş hücreleri çoğaltırız ya da elde ederiz. Değişik teknikleri var bunun da. Yağdan ya da kulak arkasından elde edilen diye. Onları elde edince gene tepesine enjekte ederiz ki oradaki saçlar uyarak tekrar çıksın diye.
Bu bahsetmiş olduğunuz tedavi alternatifleri birçok saydınız.
Evet. Evet.
Kişiden kişiye değişiyor mu yoksa bu tedaviler herkese uygulanabilir tedaviler mi?
Genelde herkese uygulanabilen tedavilerdir ama bunlara hastanın dökülme tipine ve durumuna göre doktorun karar vermesi gereken bir şeylerdir, yöntemlerdir, alternatif yöntemlerdir.
Anladım.